Merhabalar. Şimdi sizlere evimde kurduğum minicik olan atölyemdeki eşyalarımı, malzemelerimi tanıtacağım. Ve bunlardan yaptığım devreleri paylaşmaya çalışıyorum zaten kanalımda.
Evet, bunlar toplamaya çalıştığım malzemeler. Çoğunu elektronikçiden tedarik ettim. Bir kısmını da bozuk elektronik eşyalardan çıkardım. Bunlar kapasitör, dirençler, e, şu fotodiyot, bunlar L D R ikisi, bunlar B C beş yüz kırk yedi transistörlerimiz, bunlar B D yüz otuz dokuz transistör, bunlar I R F Z kırk dört N regülatör diye de geçiyor. Bunlar da transistör. Bu diyotumuz köprü diyot. Şunlar da diyot. Bunlar normal diyot, düz diyot. Bu köprü diyot. Ee, sonra burada butonumuz var. Bu iki tane, bunlar buzzer. Bunlar buton. Bu mikrofon. Ondan sonra bunlar ledlerimiz. Kırmızı, yeşil, mavi. Değişik renklerde ledlerimiz. Bunlar da transistörler. Bunlar potansiyometre. Ee, bir tanesi elli K, bir tanesi on K. Bunlar da normal sigorta. Bunlar da diğer malzemeler. Şerit ledlerim, makaron, multimetrem, plaketim, klemens, piller, akü, akülerim. Sonra izole bantlarım, teflon bant, uhu. Sonra bunlar keski tornavida vesaire. Burada havyam var, lehim pastası. Bunlar da lehim tellerim. Bu şekilde. Elektriğimi de güneş enerjisinden bu şekilde üretiyorum.